Evet, merhaba arkadaşlar, ben Polat. Gene bir videoyla karşınızdayım. Şimdiki oyunumuz gördüğünüz gibi birçoğunuzun da bildiği gibi Sanalika. Şimdi arkadaşım, Sanalika nedir? Oyun bu kadar basit. Tam açıklayayım yani. Ben şimdi bu videoda ne yapacağım? Bu Sanalika nedir? Ne yapılır? Ne edilir? Güzel midir? Zevkli midir? Mıdı mıdı falan filan yapacağım. Gördüğünüz karakter benim. Şu yazayım şöyle. Bu benim. Bu oyunda şimdi ne yapılır? Şimdi bu oyunda takılabilirsiniz. Arkadaş edinip görevler var bu oyunda. Görevler mevcut. Görevleri yapıp işte etkinliklere katılıp bu gördüğünüz gibi Pepsi kapaklarına yazarak hediye alıp oyuna para yatırıp sevgili yapabilirsiniz falan filan böyle şeyler. Ben de oyun içinde zenginim derken yere bir şey düşürdüm. Tamam, neyse. İlk envanterim o kadar da zengin gözükmese de kıyafet açısından zengin diyorum kendime. İşte böyle bir dünya şeyim var. Tişörtüm, şörtüm böyle melekli melekli falan filan. Göz böyle bir dünya gözlük var bende. Şöyle falan. Çevireyim de görün ha. Böyle buz pateni şeyi şöyle dönen bir şeyler falan var. Bir dünya şey var. Bu oyunda şimdi görevler nasıl mevcut? Gezinirsiniz bulacaksınızdır etrafta. Gördüğünüz gibi mesela Fatih Bakkal. Adama tıklıyorsunuz üzerine. Böyle birçok satılan şeyler var. İşte, her sokakta var böyle şeyler. Nedir ona? Nasıl diyeyim? Evde bu anda kuzenlerim var. Çok bağıramıyorum, konuşamıyorum. Maalesef sesim kısık gelebilir. Zaten de hastayım. İndirim başlıyor. Tamam, başlasın. <clears throat> Ee, evet, kuzen baskın yaptı. Çok güzel. Kapıyı kapatayım. Kuzen baskını neymiş? Neden video çekiyorum? Beni almayın. <clears throat> Diyorum sesini az çıkar. Gel Skype'ten konuşak. <clears throat> Dinlemedi, neyse. <clears throat> İşte bu oyundaki amaç söylediğim gibi eğlenip tozmak, gülmek, hoplat bir şeyler yapmak işte ya. Bunu bilenler vardır. Benden iyi bilen, işte <clears throat> daha iyi yapabilen, çok oynamış olanlar falan vardır. Bu benim çar 2012'de açıldı. Oyun 2008'de açıldı. Hala da mevcut. İfadelerden işte öyle birçok ifade var. Birçoğunu yapamazsınız eğer oyuna yeni başladınız ve para, kart falan almadıysanız.
Yani sadece şu sarı gülücükler ve bazı belirli şeyler yapabilirsiniz. Ben 2-3 tane daha yapabiliyorum. Elmas kartım var gördüğünüz üzere. Daha yeni 29 gün. Aslında 28 olması gerek. Bilmiyorum neden böyle. Şimdi gördüğünüz gibi zenginim. Şu ana kadar full sevgili yapmaya çalışsaydım şu an bir 50 tane olurdu. Zaten 2 tane var. Böyle. Şimdi bu oyunda birçok ev de var, yani ev kurabiliyorsunuz. Ofis kurabiliyorsunuz. Kafe kurup işte oralara eşyalar koyup oraya sevgili mekanı, takas mekanı, konuşma falan, muhabbet, Anemo sitesi diye bir şey var. Bu site bana göre güzel bir yer. Yani güzel bir evler var burada. Hatta benim evim olmadığı için direkt VIP olan bir yere geliyorum. Normalde buraya kart sahibi olamayanlar giremez. Şu oyunun sesini kısarsam güzel olacak. Çünkü book yapmak zorunda. Nasıl? Şimdi Anemon'da bir tane arkadaşınız evi olacak. Eve geldiğinizde bilgisayara diyorum. O kullandığınız şey neydi, nedir buna ya? İnternet. Mesela ben Google Chrome'u kullanıyorum. Siz Explorer'ı kullanıyorsunuz. İşte ona F5 atıyorsunuz. Sonra sağda ev işareti basacak. Ona basınca buraya geliyorsunuz. Yani book. Normal bende olduğu için book yapmama gerek yok. İşte gör, burada genellikle zenginler olur. Yani buraya geleceksiniz. Zenginler vardır. Böyle. Ben buraya çıkayım, kasıyor çünkü. Ya kasmanın sebebi internetin yavaş olmasından. Bilgisayardan kaynaklanmıyor. İnternetiniz yavaşsa böyle kasıyor. Maalesef kötü bir durum. Şimdi kuzenimle bağlandığı için internete maalesef. Şu ne? Hoparlör sessiz. Oyun zevkli mi? Sorarsanız yani oyunda mal mal durursanız değil tabi, bir faaliyette bulunmanız gerek. İşte sevgili yapıp takılıp belki ibnelik yapıp, yani insanlarla dalga geçip belki bunu keyifli hale getirebilirsiniz. Bu sizin elinizde. Bu şeyin kalemin ne işi var burada? At şuraya. Tabi bizde bir tane daha kuzen var. O da küçük. 5 yaşında. Her yeri dağıtıyor. Ödüm koptu ha. Kapı açıldı sandım. İşte gördüğünüz gibi birçok yer mevcut. İşte tren olsun. Nedir bu ya? E, adını unuttum. Sahneler var işte, şarkıcılar falan filan, Inter Milan. Bu ne lan, kim bu? Ha, arkadaşım sandım da ama bunda da elmas kart varmış. İşte insanların böyle üstüne tıklayarak onların profilini görebilir. Adını görebilir, kartları olabilir. İşte böyle şeyler. Güven puanı var. O 3'ten aşağı olduğunda takas yapıp şey yapamıyorsunuz. Hediye veremiyorsunuz. Öyle bir durum var. Ben de eksi altı olduğu için kötü bir durum.
Evet, gene baskın oldu. Devam edeyim ben. İşte böyle bu taraftar şeyler var. Yani taraftar kıyafetleri giyebilirsiniz. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, işte Bursa, Akademi Sanalika olayı var. Tam ben de bilmiyorum. Şey Sanalika Belediye Başkanlığı var. Sonra buralardan bir yere şey giriyordu. Nedir ona? Sinemaya giriyorsunuz. Bazen GM sinema şey yapıyor oraya koyuyor. 10 dakikalık, 15 dakikalık izleyebiliyorsunuz. Bu oyunda bayağı etkinler var. Mesela etkinlikler, pardon, etkin ne ya? Öf, buraya hiç girmeseydim, geri dön. Şimdi nasıl oluyor bu iş? Adam geliyor. GM mesela diyor ki işte şurada indirim var diyor. Siz gidiyorsunuz, alıyorsunuz. Şey yapıyorlar işte, buraya gelin fotoğraf çekileceğiz falan yapıyorlar. Bunun Facebook sayfasına koyuyorlar fotoğrafları. Zaten girirsiniz, görürsünüz. Şimdi ben saçlar kuaföre gidesim var. Şuradan gitmeyeceğim. Çünkü kuaför olayı güzel ya bence. Çünkü eğer bu oyunda şimdi sevgili yapmak istiyorsunuz, saç ve kıyafete dikkat etmelisiniz. Bunlardan mesela ben modadan anlamıyorum derseniz etraftaki insanlara bakarak anlarsınız. Şimdi bir ben olmaya çalışırsanız en az 6000 saniye patlar. Ben olmaya çalışmayın. Artık zaten Abu Dhabi'ye gitmeniz gerek. Abu Dhabi ne şimdi? Ona, of. Mevzudan mevzuya çıkıyoruz ya. Şimdi bu oyunda 3 tane yer var. Bura global durduğumuz yer. Oyuna burada başlarız. Ve en çok kullanılan yer burasıdır. İspanya ve Abu Dhabi var. Tatil yerleri. Oralara gidip tatil yapıp işte saç maç yapıp yapabilirsiniz. Kıyafet alabilirsiniz. Oradaki saçlar daha güzel oluyor. Ama daha da pahalı oluyor. Bak gördüğünüz gibi indirim var Hat-Trick'te. Mesela ben bunun ne olduğunu biliyorum. Şapkacı. Gideriz. Sorun yok. Şimdi zaten Pumanna'ya gidersek ve Hat-Trick'e girersek giremeyeceğiz. Mekan dolu der. Acayip dolu oluyor harbiden. Böyle bir indirim var dediği an 2 dakika içinde gittiniz, gittiniz. Gidemediniz, sıçtınız yani, o derece. Şimdi buradaki saçlara göstereyim. Oha dedim, 800 ne? Şimdi gördüğünüz gibi böyle saçlar var. Şimdi ben oyuna başladığımda para yatırdım ve bundan aldım. Şunu kırmızısından aldım. Ve üstüne de okul kıyafeti alıp çanta alınca yakışıyor harbiden. Ve pahalı yani, buna katlanıyorsunuz. 1700, 1000, 2000 sanil 30 gün. Bu arada evet, eşyalarım günleri mevcut. Mesela benim saçın 34 gün var. Mesela bu kıyafetin 34 günü. Bunu kullanmıyorum, bunu kullanıyorum. Bunun 29 günü falan filan böyle. O tarz şeyler. Mesela bunların da öyle. Bak kullanmadığım için bak gördüğünüz gibi bunu kullanıyorum. Bu süresiz olduğu için bu gitmiyor. İstediğim kadar alıyorum böyle. Aha, buga girdi şu an. Ha tamam. Böyle bazen buga girebiliyor. Şimdi bir gidelim Hat-Trick. Hat-Trick'e gidelim. Kısa tutmaya çalışıyorum.
2 dakika Hattrick'e gidelim, zaten kapatacağım. Yani oyunun amacı eğlenmeye çalışmak. Anladık. Bu. Yani olay bu. Ah, ah. Böyle. Evet, gene böyle küfürler mevcut. Ben birçok balonu kullanabiliyorum. İşte sarı yazabiliyorum. Şöyle. Sonra mor. Böyle. Sonra ardından yeşil. Ardından siyah. Benim en çok kullandığım siyah. Ardından yeşil kullanırım. Çünkü benim bulunduğum yerde siyah biri yazı yazıyorsa yeşil. Eğer yeşille de siyah da yazılıyorsa sarı yazarım. Eğer ikisi de yazılıyorsa ben yazmamaya çalışırım. Çünkü olmuyor be. Anladınız mı? Yani bir şey oluyor. Aa, o da benim yazıdan konuşuyor. Bir farkınız kalmıyor. Ondan ben sevmiyorum. Bu arada bu oyunda ikinci el olayı var. Şöyle gidip eşya satabiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi Fethiye sineması var orada. Sinemalar oluyor. Dur dur. Şeyleri göstereyim. Sanil olaylarını göstereyim. Şu an indirimde. Yani alırsanız sevinirim. Ben şundan aldım. Şu 20.000 sanil artı 5.000 sanil veriyor. 15 lira. Güzel. Şu 70.000 sanil artı 45.000'den alasım var. Kaç oluyor? 115.000 oluyor diye tahmin. Evet, 115.000 oluyor. Alasım var ama şimdi 50 lira buna da harcamak istemiyorum. Oyuna 50 lira yatırılır mı lan falan. Bilmiyorum. Oyuna 500 lira yatıranlar da var da. Zaten öyle bir şey olursa oyunda tekne şeyi de mevcut ama ben onu tam anlayamadım. Tekneyle adamları götürüyorsunuz falan. Zaten onu alırsam çok zengin olurum. Acayip zengin olurum. 2 sayfa kıyafet alırım. Şapka, mapka her şey alırım. İşte hat-trick geldik burası. Bir dünya şey alırım. 5-10 sayfa, 20 sayfa şey olur. Nedir ona? Elimde şey olur envanterimde. Şimdi şapkacıda ne varmış indirim ha? Baya baya harbiden bir indirim var. Ha, denizci şapkası. Bok gibi. Silindir şapka. Rapçi şapkası. Siyah Ford. Bu çok büyükmüş. Geçelim. Ha, mafya. Şunu alasım var. Rengin. Alayım şunu da. İşte ben şey olduğum için neydi? Elmas kart olduğu için he, mesela bunu alıyorum. 400 sene işte 30 saniyede bana beleşe veriyorlar. Bak ne kadardı param, ne kadar kaldı yani. Böyle şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi burada kral tacı var. Güzeldir.
Daha önce vardı bende. Seviyorum yani. Şunları almanızı tavsiye etmiyorum. Bir boka yaradığı yok. Bir de çok pahalı. Normalde bunlar 10.000 liraya bir şeydi. Evet, 10.000 liraydı bunlar. Hiçbir boka yaradığını görmedim ben bunların. Almanızı tavsiye etmem. Bak bu güzel mesela da param yok. Ben olsa alırdım yani şu an. Şu kanat olaylarını çok seviyorum. Arkanıza kanat giyebiliyorsunuz ama kıyafetiniz gidiyor. Yani şöyle bakın göstereyim. Mesela üstümde benim şu an bu var değil mi? Ama ben bunu kalıp sadece arkamda kanat olmasını istiyorum. Öyle bir dünya yok. Gördüğünüz gibi kıyafetim de değişiyor. Ama gene de güzel duruyor. Ama ben bu kıyafet bitince bu kanadı giyeceğim. Ki bu da 35 gün var. Ne bilmiyorum. Dondurmacı var işte, sağda solda satıcılar var. Dondurma, baloncu, bayrakçı falan. Bowling olayı var. Gördüğünüz gibi Yusuf Palas gene ev yeri. Birçok yer mevcut. Şimdi ben buraya gezmeye kalkarsam en az 30 dakika sürer. Ya gezmek de istemiyorum. Balıkçı görevi var işte, balık alıp balık tutuyorsunuz. Ardından tüpte pişirip yiyebiliyorsunuz veya adama veriyorsunuz. Para falan veriyor. Öyle şeyler. O kadar yani. Bu oyun böyle bir şey. Bu oyun çocuk oyunu diyenler vardır. Bana da öyle geliyor ama ya o insanın kendisine göre ya. Ben de zaten bu oyunu kuzenim oynuyor diye oynuyordum. Yoksa ben hayatta oynamam ki ben bu oyunu. Ondan yani yadırgamayın. Abuk subuk da yorum atmayın. Sinirimi bozmayın benim. Şimdi sen kimsin falan derseniz boş ver, uğraştırmayın. Zaten bunu büyük ihtimalle yorumunu kapatırım. Kapatamazsam da boş ver ya. Şimdi böyle bu oyunda en çok zevk aldığım şeyi de anlatayım bu arada. Arkadaş edinip takılmak benim burada. Arkadaş ediniyorum, geziniyorum, takınıyorum, muhabbet ediyorum. İşte bowling'e gidiyorum. Yani bowling'e gidince oynayamıyorsun. Böyle bir şey var da. Yani duruyorum, işte insanların konuşmalarını izliyorum. Sevgili yapıyorum falan filan böyle. Neyse bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Size hasta olunmayan bir yıl diliyorum. Lütfen hasta olmayın ya. Ben hasta oluyorum, ölüyorum burada. Azap çekiyorum. Oh. Oh, boğazlarım gitti benim. Tamam neyse, hadi kapatıyorum videoyu. 15 dakika oldu ya. Bunun yüklemesi var. 7 dakika. Puha. Sanki çok uzun sürüyor da. Neyse hadi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Oh. Eğer oyunda ekleyeceksiniz beni ekleyin tabi. Açıkken beni bulursanız ekleyin. Seve seve eklerim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hadi ben kaçtım arkadaşlar.